Hoş geldiniz. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya? Sanki uzun zamandır görüşmüyormuşuz gibi hissediyorum ama evet ya bayağıdır YouTube videosu çekmiyorum ama siz bunu fark etmiyorsunuz. Çünkü ben size sürekli her hafta video atıyorum.
Sürümü.
Bugün ne yapıyoruz? Bugün ablamla yirmi dört saatte hayatlarımızı değiştiriyoruz. O Feride, ben Fatma olacağım arkadaşlar.
Hadi çık, geç kaldık hadi.
Arkadaşlar ablam beni...
Hadi, hadi Feride. Dur, gloss, glossuz çıkamam lütfen. Lütfen abla.
Bu benim için bir tık zor. Aslında benim için değil, senin için zor Fatma Özdinç. <laughs> Feride olmak öyle kolay değil, doğru.
Evet, evin içinde kolay değil.
Evin içinde mi kolay değil olurdu?
Evin içinde kolay lan sen olmak, dışarıda kolay değil. Yani ne yapayım, durup durup kendimi çektirteceğim.
Glosumu süreceğim.
Yani ne alaka hani ben sadece gloss sürüyormuşum gibi sanki nefes almıyorum, yaşamıyorum.
Evet. Evet. Yürümek, kombin.
Yaşamımı sürdürmüyormuşum gibi. Ne anlatıyorsun sen?
Abi bir de ses terapisine giderim. Bir de İngilizce dersine falan girerim.
Ne alaka şu an, ne alaka? Başlamadık daha video. Sen hala Fatma'sın.
Okey, okey.
Sen Fatma'sın. Feride falan değilsin.
Pardon.
Kendine gel.
Acıdı.
O zaman hazır mısın? Elimizi sıktığımızda hayatlarımız değişmiş olacağız.
Sen olmaya mı?
Evet.
Değiştirelim mi?
Hazır mısın?
Sen hazır mısın?
İster misin Feride Özdinç olmak?
Sen olmakta sorun yok yani. Ben olmakta sorun var. Sen bunu yapabilecek misin?
Ne alaka? Gel lan buraya. Artık sen Feride'sin, ben Fatma'yım.
Ben. Aynen Fatma'sın.
Bırak elimi. Gidiyorum ben.
Hadi yürü git şimdi.
Bay bay.
Ay dur ben yatacağım. Sen mutfağa geçip temizler misin? <laughs>
Mutfak temiz oğlum.
Evet ya, ben videodan önce her yeri temizledim.
Oğlum çok üzüldüm lan.
Ay evde temizlenecek bir şey yok. Bugün de evi yeni temizledim. Feride sakın bak.
Ayağına terlik giy, çoraplarınla gezme ortalıkta.
Ben öyle mi diyorum?
Evet, daha kötüsün sen. Arkadaşlar yeni ev temizlediğinde böyle, tamam mı? Ev temiz olsun, ben yemin ediyorum kendimi evin içinde oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya kovuyor beni evin içerisinde.
Kondurma gibi hissediyorum.
Zaten bir artı bir ev.
Hayır, neden sürekli evi temiz tutuyorum?
Psikolojisi bozulur hanımefendinin.
Allah Allah.
Bir tane çamaşır yerde olsun.
Of, bugün içeri çekemeyeceğim evde onu.
Tamam, sen şu an Feride'sin.
Tamam.
Ben Fatma'yım.
Git ve Ferideliğini bil.
Tamam, ne yapıyorum şimdi, yatayım mı ben yani?
Fatma ne yapıyor ya sabah?
Kahvaltı hazırla mesela bana. Ben abla bana avokadolu ekmek yapsana, bir de yanında yumurta. Ben makyaj yapacağım da çekime yetişmem lazım lütfen. Ha bir de kombin yapmayı düşünüyorum da. Şunu şunu giyeceğim. Onunla ne giysem acaba? Sen onu da halledersin. <laughs> Deyip gideyim mesela.
Ben böyle yapmıyorum.
<laughs> Böyle yapıyorsun.
Çık ayağımın altından çapko.
Ben şimdi ne yapıyorum? Ben gideyim bari makyaj falan yapayım ya.
Arkadaşlar sabah kahvaltımı hazırlayacağım.
Şimdi ne yapayım? Şimdi bir de Feride'nin şu sevdiği allığı alalım. Bol bol allık sürelim.
Bol böyle kilo alabileceğim bir kahvaltı. Her sabah böyle uyanır kahvaltı yaparım kendim.
Abla, kapıyı açsana. Siparişim geldi.
Kapıya gelince kendin alırsın.
Alıversene ya, hazırlanıyorum abla.
Kendin al.
Su getirir misin bana canım ablam?
Getiriyor şimdi, harbiden getiriyor, ben böyle.
Abla bugün fotoğraf çekilmeye çıkacağız mı?
Bilmiyorum.
Gloss'una da süreyim. Teşekkür ederim abla. Pipet yok muydu? Gloss'umu yeni sürdüm. Ya lütfen.
Ay.
Sinirlerim bozuldu bak, ben böyle şeyler yapmıyorum.
Teşekkür ederim. Siparişimi alır mısın?
Alamam, kapıya çık kendin al.
Ya lütfen ya.
İşim var, kahvaltı hazırlıyorum.
Bir kere bir şey istedim senden ya. Bir kere ya. Bir kere de istediğimi yapsan ölür müsün? Alıyorum ben. Tamam git. Git alıyorum. Tamam konuşma benimle.
Teşekkürler. Bir tane domates yerim.
Oğluşum. Çapkın. <laughs> Ne yapıyorsun annem?
Ben böyle yapmıyorum ya.
Sen yiyecek miydin ya? Ben kendime söyledim sadece.
Sağ ol sorduğun için.
Ne yapayım abla? Sen benim istediğim kahvaltı hazırlamıyorsun. Hep kendine göre domates, peynir, zeytin yiyorsun.
Sus.
E ben ne yapacağım şimdi? Bunun hareketleri bu kadar işte sınırlı. Ben yemek yiyeceğim.
Tamam ye.
Ne giyeceğiz? Sen ne giyeceğim?
Ne bileyim. Ne yapacağım benim ne giyeceğimi?
Ben de ona göre giyeceğim de nereye gideceğiz? O dediğin yer gibi bir yer bulabilir miyiz?
Bakmadım daha. Bakmadım daha.
O kafeyi hani bulurdun abla?
Bakmadım daha. Feride ben senin kölen miyim?
İyi tamam. Şey Emre gelecek mi bizle?
Bakmadım daha. Aramadım, ara.
Bana ne ya? Abla avokadolu ekmek yapacağım. Yiyecek misin?
Yerim belki.
Yiyecek misin, yemeyecek misin?
Bilmiyorum, yapsam bakarım.
Söyle, ona göre çıkaracağım.
Bakmadım daha.
Avokado nerede abla?
Bilmiyorum, ben almadığıma göre.
Tam da dolaba sen koyuyorsun. Ben alıyorum ama sen koyuyorsun ya. Nerede?
Bakmadım daha.
Ama yok burada.
Bak oralara.
Bakıyor ha buldum.
Şunu koysan oraya.
Bana ne ya? Ya ekmek yapacağım. Benim önüme geçme.
Şu oğlunu al.
Ya oğlumun neyi var be? Anne bir şey yok, bir şey. Krem peynirimi verir misin?
Veremem. Benim kahvaltım hazır. Yumurta yemeyeceğim bugün, vazgeç.
Bana yumurta kırsana abla lütfen. Avokado ekmeğin üstüne koyacağım lütfen.
Delirtme beni, ben bu kadar yapmıyorum.
Evet yapıyorsun.
Yine yiyin.
Tam lütfen demiyorsun da yani. Ben seni kırmadığım için direkt tamam diyorum.
Ne diyorum ben sana? Abla diyorum, bana yumurtalı ekmek, yumurta yapar mısın bu kadar?
Tamam.
Kaç tane?
İki tane yeter. Abla şunun güzelliğine.